Bandırma Kent Konseyi ve Bandırma Fotoğraf Amatörleri Derneği işbirliğiyle düzenlenen altıncı Kapıdağ Foto Safari Fotoğraf Etkinliği, fotoğraf tutkunlarını bir araya getirdi. Etkinlik kapsamında katılımcılar, Kapıdağ'ın eşsiz doğal manzaralarını fotoğraflamak amacıyla çeşitli noktalara giderek doğa yürüyüşleri gerçekleştirdi. Bandırma Kent Konseyi ve Bandırma Fotoğraf Amatörleri Derneği'nin ortaklaşa düzenlediği etkinlikte KAPIDAĞ'IN doğal güzelliklerini tanıtmak adına önemli bir adım olduğu belirtildi.
Evet, e, BANFAD, e, Bandırma Fotoğraf Sanatı Derneği ile birlikte e, düzenli olarak düzenlediğimiz Foto Safari Kapıdağ ve Foto Safari Bandırma etkinliklerinde bugün beşincisini düzenliyoruz. E, bugün Ormanlı köyündeyiz. Ormanlı Kapıdağ'ın e, en uzak ama en güzel köylerinden birisi. İçinde birçok doğal güzelliği barındırıyor. E, dün yaşanan bir sel felaketi var ama e, bu güzel görüntülere engel olmamış. Yaklaşık yirmi beş tane profesyonel fotoğraf sanatçımızla birlikte etkinliğimizi bu köyde, bu güzel köyde gerçekleştiriyoruz. Amacımız hem fotoğraflar çekmek hem de bölgenin güzelliklerinin tanıtımına ve farkındalığına bir katkı sunmak. Fotoğraf çeken yarışmacılarımız daha sonra yapılacak değerlendirmelerle tarafımızca da ödüllendirilecek. Bu faaliyetler belirli aralıklarla, düzenli aralıklarla bölge tanıtımına, işte bölgenin doğal güzelliklerine katkı sunması açısından devam edecek. Bugün de aynı zamanda on beş yirmi iki Nisan Turizm Haftası nedeniyle bu etkinliği düzenledik. Güzel bir etkinlik oluyor. Tüm izleyenleri, tüm vatandaşlarımızı Kapıdağ'ın bu güzelliklerini görmeye davet ediyoruz.
Ay şu kadarcık yere gelmeyi beceremedim bunlar. Şu tabela bozuyor her şeyi.